Evet arkadaşlar selam.
Doğru.
Arkadaşlar şimdi ben bugün çimenleri kullanarak babam Japonya'ya geldi ve babama bir Japon yemeği yapacağım.
Bir de bir Japonca değil Türkçe konuşsan. Şöyle yavaş yavaş böyle falan diye.
Arkadaşlar şimdi
Tane tane kızım, kaç kere söyleyeceğim.
babam Japonya'ya gelmiş gibi davranıp babama Japon yemeği yapacağım ve bunlar da onu çimenlerden, çiçeklerden, kumlardan, yapraklardan, ağaç kabuklarından bile yapacağım.
Heh. Neylerden yapacaksın? Yapraklardan. Peki. Hadi bakalım. Mesela yaprağı içine kum. Tamam hadi senin yaratıcılığına bırakıyorum. Ay.
Şimdi önce chopsticklerimizi sarıyoruz.
Chopstickleri niye sarıyorsun kızım?
Çünkü Japonya'da chopstickler böyle sarılı verilir ya.
Öyle mi? Kaç kere gittin Japonya'ya?
Biliyorum.
<laughs> Heh. Nasıl duracak o öyle? Ha? Koy tabağa.
Şöyle duracak.
Bırak şimdi onu. Bir daha bir saniye bırak. Bırak.
Bir dakika durmayacak.
Tutma tutma bırak. Bir görmek istiyorum.
Durmayacak.
Bırak ne olacak? Bir görmek istiyorum. Bırak. Evet, çok güzel oldu. Chopstickler birleşti.
Ya baba! Çok kötüsün.
Kötü değilim. Çözüm bulman lazım. Mesela bak. Şununla bağlayabilirsin belki.
Onu gördüm öyle yapacağım.
Bakalım bana güzel bir tabak hazırlayabilecek misin? Böyle presentable bir şey olsun. Presentable. Bu doğada şey açlıkla savaşıp ayakta kalan programlar, Bear Grylls diye bir adam. <laughs> Sen de onun şey sosyetik versiyonu. Doğada sushi. Evet.
Belki sushi yapmayacağım.
İşte ne bileyim Japon mapon deyince sushi geldi aklıma. Sen de bir sushi merakı var ya bu aralar.
Konnichiwa.
Anlat. Evet, bizi izleyen Japon arkadaşlar varsa çok özür dileriz şu anda kendilerinden. Bu mudur yani? Bunu mu hazırladın bana?
Dur bu senin chopstickli halin.
Chopstick'li halim.
<laughs>
Varsa halim çıksın falim. <laughs>
Oturabilir.
Ne? Ne dedin? Ayağının altından çekeyim mi dedin? Ha?
İstediğiniz gibi oturabilirsiniz.
Ha oturabilirsin dedin.
Rahatsınız dedim.
Ha oturamam. Bir yandan seni de çekmem lazım ne yaptığını.
Evet, şu tabağı alayım.
Evet. Niye attın şeylerimi? Neyse.
Chopstickler orada duracak.
Chopstickler dursun, tabağa yemek yapacaksın.
Yemek yapacağım.
Hadi. Ne yemek yapacaksın? Karar verdin mi?
Düşünüyorum. Şimdi.
Güvercin sote yapmasın.
Salatamızı yapalım önce, değil mi?
Ama salata yap, hepsini karıştırıp salata yapacaksın, olmaz ki.
Benim salatam bir farklı.
Öyle mi? Evet, bayağı farklı bir salata oldu bu. Salata değil, salatanın S'si oldu. Alatayı yapacaksın inşallah diye bekliyorum. Hello.
Hi.
Noa yaptın işini.
Yaptı.
Aferin sana.
Evet, söyledi ve yaptı.
Artık yavaş yavaş büyüyoruz.
Büyüyor Noah.
Big girl oluyor Noah.
Bak şimdi.
Ama Batu'ya bak nasıl uykusu var.
Noah. Noah is not a small girl anymore. Noah is a...
Big girl.
She says it herself.
Ah, pardon. Noah
Noah is a... What is Noah?
sleepy.
She's a sleepy.
Big girl.
<coughs>
<laughs> Maya bana şimdi bir tabak yemek yapıyor. Maya ile yemekteyiz programındayız.
Çok güzel oldu salatan, değil mi?
Ne?
Salatan güzel oldu mu?
Çok mu güzel oldu? O ne ya? İki yaprak koydun salata diyorsun. Çok ayıp. Diyor.
Sosunu koyuyorum.
Vay. Yalnız Maya'cığım gerçekten şu an bir şeye benzedi ha. Ama bu yancı değil mi? Yan salatabısı bu.
Evet canım.
Ana yemeği çok merak ediyorum.
Anne yemekte ne olduğunu ben bile daha bilmiyorum artık.
<laughs> Yaratıcı süreç böyle bir şey işte. Bilmeden birden karşına çıkan bir şeyden etkilenmektir. Şimdi o tabağa koy bence, o bozulmasın bak. Güzel, enteresan, güzel bir şey yapma. Bak. Sen yaptın. Evet.
Şimdi sıra sushi'ye geldim.
Gayet güzel gözüküyor valla. Hı?
Sushi'ye geldi. Şimdi somonun yerine ne koyabilirim onu bulacağım.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın sushi'yi? Ne yerine?
Buldum somon. Buldum. Bakın. Ucu somona çok fazla benziyor. Ve salatama da çok.
Gerçekten mi? Somonla ne alakası var onun kızım?
Şöyle yaparsam bak pembe ya.
İyi de yani somon öyle püskül püskül bir şey değil ki.
Ya of.
Tamam hadi ben karışmıyorum sana. Yap bakalım bir şeyler.
Salataya koyacağım. Somon salatası bu.
Süper. Evet hadi sushi.
Ha, somon.
Sushi, sushi. Sushi'yi neyle yapacağını bir hayal et önce. Buradaki nelerle yapabilirsin? Ha? Hadi.
Önce bir tane yaprağın yarısını kullanmam gerekiyor. Çünkü bir tane yaprak çok.
Başka yaprak kullan, onu değil. Koparmanı istemiyorum. Yerdeki yapraklardan kullanacaksın.
Ha?
Kuru yapraklardan kullanacaksın. Ne yapacaksın onu peki?
Sushi.
Ya, sushi. Ya. Sushi desene bir.
Sushi.
Pirinç lazım.
Evet, pirinci galiba kumdan yapacağım.
Bence de.
Ama durmaz ki, akar gider.
Yo, daha büyükçe bir şeyler kullanabiliriz. Ya bak şunlar pirince benziyor. Şunlar bak. Görüyor musun? Orada bir sürü ufak ufak şeyler. Öyle karışık al koy bence durur. Evet. O durur mu bilmiyorum ama. Sar bakalım. Sar, sar, sar sushi'ni de. Sar, sar, sar sushi'ni. Onu koyma içine, onu koyma. O durmayacak.
Hı.
Ha, öyle üstüne dursun o. Biraz minik bir sushi oldu yalnız. Ve bundan 8 tane yapman lazım biliyorsun değil mi? O tek sushi'lik porsiyon mu?
Ciddi misin?
<laughs> Olmadı mı?
Sushi güveç, sushi güveç. Gel bakalım.
Hadi hadi.
Güveç.
Hadi sana güveniyorum. Yapabilirsin. Biliyorum yapabileceğini.
Önce azıcık özel yemeğimizden yapmalıyım.
Hadi yap bakalım. Ne yapacaksan. Noa uyudu galiba. Ne yapıyorsun?
Bunu sosuya buladım. Şimdi bir yerde ezip domates güveç yapacağım. <laughs>
Domates güveci.
Hı. Şunun üzerinde ezip.
Ebe gümeci.
Ezip.
Ezemezsin onu. O öyle ezilir mi kızım? Çok komiksin. Crocs'larla hele içine girer. <laughs> Sert bir şey olması lazım. Hayır, ondan vazgeç. Başka bir şey. Başka bir şey düşün. Çabuk çabuk çabuk. 30 saniyede o tabağa koyacak bir şey düşünmen lazım. That's your challenge. 30. 29. 28.
Kendi bulduğum bir şey olabilir mi?
27. Tabii ki.
Tamam.
26.
Buldum.
25.
Buldum.
Ha, ne yapacaksın?
Sürpriz.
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 Sürpriz. Adı da sürpriz mi yemeğin?
Evet.
Ama koparmadan demiştim.
Sürpriz.
Yerdeki yapraklarla demiştim.
Ay unuttum, söyle.
Ama unutma.
Bak kuru şeyler var. Tepedeki ağaçtan düşmüş. Şimdi sürpriz şöyle bir şey. Sürpriz yemeği pek meşhur bir yemek değildir.
<laughs> Bir tek sen biliyorsun. Benden olabilir. <laughs>
Sushi'ye çok benzer ama alakası yoktur yani. <laughs>
Ya hadi yapamadım bir yemeğimi. Açlıktan geberdim burada. Öleceğim ya. Acımdan gebereceğim. Hadi.
Ya senin yüzünden bozuldu.
Benim yüzümden bozuldu. Niye sürekli bir şeyleri sarıp duruyorsun? Sarmadan bir şeyler yapsan daha kolay olmaz mı?
Aa, sarmadan yapayım bunu.
Çöz, çöz, çöz sushi'leri. Heh, şöyle. Kafan çalıştı biraz. Ama salatanın aynısı olmasın yani. Vay. Şimdi ondan iki tane daha yaparsan o tabak bir şeye benzeyecek. Aynısından. Hadi git.
İksik.
He?
Ama bunlardan 4 tane, bir dakika.
Hadi hadi.
2 tane daha istedin değil mi benden?
Evet. 30 saniyem var. 30 saniyede yapman lazım.
6 tane daha olmam gerekiyor onlardan.
Tamam, yerde yok. Tamam, alabilirsin. Okey. Hadi başla. 30, 29, 28, 27 bin, 26 bin, 25 bin, 24 bin, 23 bin, 22 bin.
Ama çok hızlı gidiyorsun. Aa, elime bir şey battı.
Bir şey olmaz. Kendi.
Aa, evet diken.
21 bin, 20 bin, 19 bin, 18 bin, 16 bin, 15 bin. Esas senin zorluğun yalnız o yemişlerden bulmak olacak. Var mı yemişlerden?
Aha.
Nerede var? Ha, burada varmış. Tamam. 14 bin,
O tozlar
13 bin, 12 bin, 10, 11. Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Vay Maya, süpersin. Bakalım.
koyalım.
Tabak güzel gözüküyor vallahi. Ama biraz daha bunları o zaman şöyle ortalayalım. Şöyle dursun. Heh. Aşkım bak.
Daha bitmedi ki.
Maya sürpriz yemeği yaptı. Sürpriz.
Hello güzeller.
Nasıl olmuş tabak?
Sosu bitti, sos bitti.
Japon usulü sürpriz yemeği.
Ay çok iyiymiş.
Bu da chopstickleri.
Şaka yapıyorsun.
Evet, nasıl?
İşte yani.
Ama çok yaratıcı değil mi? Görsel olarak.
Öyle bir ailenin çocuğu da.
Sos bitti, sos bitti.
Evet.
Sos, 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 sos.
Ha, sos. Pardon.
Şaka yapıyorsun.
Sos, sos.
Sos da. Sosa bulama çok. Heh.
Ya çok iyi ya.
Tamam.
Bilmiyorum ne olduğunu. Evet Maya Hanım.
Evet. Dur, bitmedi.
Tebrik ediyorum. Nasıl bitmedi ya?
Bitmedi. Daha çok var. Daha tatlısı var bunun.
Ay yok, uğraş, bekleyemeyeceğim bir de tatlıyı.
Tatlı.
Bence şu tabağı eline al ki onunla video kapanış yapalım.
Ama daha tatmadın ki, tatman lazım.
<laughs> Hayır yok. Hayır. Nesini nasıl tadacağım ya?
<laughs>
Bu hayali bir yemek.
Yiyormuş gibi yap. Yiyormuş gibi yap.
Olmaz. Ben yiyormuş gibi. Biz bu ailede ve bu kanalda mış gibi yapmıyoruz hiçbir şey, biliyorsun.
O zaman at gibi yap.
Ben şöyle yapayım. Arkadaşlar Maya ile Yemekteyiz programında. <laughs> Maya'nın yaptığı bu yemeğin görselini çok beğendim.
Hemen hemen. Chopstickler.
Pardon, chopsticklerimi alayım, tamam. Ah düştü. Bu kadar dibime girme bak.
Aa, haklısın.
<laughs> Allah'ım ya, hiç genel bir düşersin tabii.
<laughs> Düştüm. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, biraz fazla sıçrattım çünkü düştüm.
Evet şimdi evet.
Alabilirsen helal olsun. <laughs> Çok. Hadi sen de al.
Aldım. Aa. <laughs> Çok güzel olmuş. Noah'ya böyle yapıyoruz. Aa, Jonathan yedi. <laughs> Arkadaşlar Maya'cığım çok güzel bir şey yaptın ama bak gerçekten yaratıcılık olarak helal olsun. Bir dakika. Evet, bu ormanda Maya ile yemekteyiz.
Şef Maya.
Şef Maya ile yemek yaratma işine hoş geldik. Eğer sizler de arkadaşlar böyle enteresan bir şeyler kafadan yaratırsanız fotoğraflarını bizle Instagram'dan, Bizim Aile Türk'ten paylaşın.
Çünkü Aslı hepsine cevap verebiliyor.
Aslı hepsine cevap verip beğeniyor. Abone olmayı unutmayın. Hadi sen ye bakalım.
Yemek tamam.
Kendi yaptığı yemeği tatmayan şef, şef olamaz. Hadi tat bakalım. <laughs> Hadi bay bay.